Evet değerli arkadaşlar, merhaba. Güzel bir haber için video hazırlıyorum. Arıcılık biliyorsunuz serüvenine başlamıştık. Serüvenimizde e, işletme tescil belgemizi aldık. Bunu nasıl yapacağınızı anlatacağım size. Arıcılık yaparken kayıtlı olmanızda fayda var. Yani çok büyük rakamlar istenmiyor. Bu ufak tefek harcamaları yapın. Özellikle yirmi beş kovan ve üzerine çıktığınızda da destekler var. Şimdi ben neler yaptığımı kısaca bir özetleyeyim size. Ben evimin adresini gösterdim biliyorsunuz. Kendi tapumu götürdüm. Kimlik fotokopisini verdim. Bir de orada bir dilekçe form doldurtturuyorlar size İlçe Tarım Müdürlüğü'nde. Onu bağlı bulunduğunuz ilçedeki İlçe Tarım Müdürlüğü'ne gidip yapıyorsunuz. Orada arıcılıkla ilgilenen veteriner hekimler var. O veteriner hekimler sizin kaydınızı alıyorlar. Ee, bir de muhtardan e, uygunluk belgesi dilekçesi alıyorsunuz. Yani bağlı bulunduğunuz mahallenizdeki muhtardan evet arı bakabilir, orada herhangi bir şekilde sıkıntı yoktur gibi bir şeye ihtiyacınız var. Bizim tabii biraz tarlanın kenarında kaldığı için evimiz bir sorun, bir problem bizde burada teşkil etmiyor. Çünkü yüz metre kuralı var. Yani yerleşim yerlerine en az yüz metre ileride olma zorunluluğu var. Caddelere işte iki yüz metre olma zorunluluğu gibi yerler var. Bu tip kuralları zaten siz ilçe tarımdan kendiniz öğrenebiliyorsunuz. Bunları telefon açtığınızda sizlere söylüyorlar. Sonrasında ilçe tarımdan kontrol için geldiler. Kovanlarımızın yerine baktılar. Orada gördüler. Evet, e, muhtarın vermiş olduğu dilekçeye nazaran sizin de gösterdiğiniz yerde burada herhangi bir sıkıntı yoktur e, diye onayını verdiler sahada. Sonrasında e, aldığınız sertifikayla, yani bir yerden sertifika almanız gerekiyor. Halk eğitim merkezlerinden olabilir. Devletin açtığı kurslarda olabilir. Genelde belediyeler de bu tarz kursları açıyor. Ondan alabilirsiniz. Bizim biliyorsunuz iki tane belgemiz var. Birincisini e, Halk Eğitim Merkezi'nden almıştık. Geçtiğimiz sene biliyorsunuz ben kursa gitmiştim. Orada bir buçuk iki aylık bir eğitim süreci olmuştu. Oradan almıştım. İkincisini de Balparmağın online eğitimi var. Onun da linkini şimdi bulabilirsem eğer linkini bırakacağım. E, Balparmak Akademisi diye girerseniz eğer bal, balparmak akademisi nokta com olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Oraya girdiğinizde online eğitim süreci var. Yaklaşık e, on üç on dört tane ders var. Her dersin sonunda e, şeyleri var, sınavları var. O sınavlarda başarılı olduğunuzu sizi bir sonraki derse aktarıyor. Eğer başarılı olamazsanız videoları bir daha bir daha seyretmenizde fayda var. Yani ben e, faydalı olacağını düşündüm ve gerçekten de faydalı oldu. Kursta öğrendiklerimiz bilgiyi de e, tazelemiş olduk. Bizim için iyi oldu. Sonrasında biliyorsunuz bir arıcı Fevzi ustamızın yanında eğitim aldım ben. Epey bir müddet gittim geldim. Kovanların yapımına, aşamalarına kadar orada yardımcı oldum. E, ustanın da karşılığında e, bir, bir, iki, bir tane kovanımızın iki çıta arısını ondan ücretsiz olarak bu emeğimizin karşılığında aldık. Hediye etti bize. İki, ikinci kovanı da iki çıtasını da ben ücretli olarak kendisinden aldım. Kovanları benim kendimindi. Böylelikle yavaş yavaş büyütmeye başladım. E, serüvenleri arıcılık hakkında olan oynatma listemizi zaten görebiliyorsunuz. Şimdi E, ilçe tarımdaki işleme devam edelim. Oraya gittiğimizde e, sizden birinci aşamada, ilk kayıt aşamasında yetmiş beş lira bir ücret alıyorlar. Bu e, kabul kayıt gibi bir işletme belgesi oluyor e, esasen. Yani daha doğrusu işletme e, kaydının oluşması için bir harç yatırıyorsunuz. Sonrasında işte kontrol yapıldı. Kontrolden sonrasında da şu elimde görmüş olduğunuz kovan plakalarından satılıyor. Bunlar şu an üç nokta yetmiş beş T L bizim Ergene ilçe tarımda. E, diğer bölgelerde de aynı olması lazım yanlış bilmiyorsam ama e, gene de internet sayfalarında vardır bu. Geçen sene bu iki buçuk liraydı. Bu sene üç yetmiş beş oldu. Seneye belki de altı lira olacağı için ben otuz tane aldım. Benim dört tane kovanım aktif vaziyette var ama e, zam geleceğini öngördüğüm için bunu fazlasıyla aldım. İşletmemiz orada açılışı yapıldı. İşte e, T R plaka koduyla T R elli dokuz ile başlayan bir işletme kodumuz var. İşletme belgemizi de tescil belgemizi de ben aldım. E, onun da bir görselini videonun e, bir tarafına eklemeye çalışacağım. Sonrasında plakalar için de bu ücretin ödemesini, harcını yaptık. E, yaptığımız fişin e, ödemesini yaptığımız makbuzunu ilçe tarım teslim alıyor sizden. Karşılığında da bu e, plakalarınızı sisteme kaydediyor. Hepsini kaç tane aldıysanız plakalar oraya kaydediyor. Sonrasında kaç tane kovanınız aktifse de o plakaları direkt aktif hale getiriyor. Benim şu an dört tane kovanım aktif olduğu için dört tanesini aktif hale getirdik. Ee, işlemler bu kadar kolay. Yani kesinlikle elli lira iki yüz liradan kaçmayın. Çünkü arıcılık artık eskisi gibi ucuz bir işlem değil biliyorsunuz. Kovanlar çok pahalanmış. Şu, bu sene plastik tabanlı kovanlar beş yüz elli lira seviyesinde şu an için. iki bin yirmi iki yılının işte Ağustos ayındaki fiyatlar şu an böyle. Önümüzdeki yıl daha da artacaktır muhtemelen. Şeker keza biliyorsunuz artıyor. Buraya harcadığımız paraların yanında bu işletme belgesini almanın çok bir maliyeti yok. Bir de bunu almanızın ilerisi için bir dezavantajı var. Devlet her geçen gün Tarım Bakanlığı bir kanun, daha doğrusu bir hibe teşvik çıkartıyor. Geçtiğimiz yıllarda yapılan teşviklerde mesela şu anki bedelleri yüz bin lirayı bulan makinaları hibe etmişlerdi. O zamanki bedelleri yirmi yirmi beş bin lira civarındaydı. Şu an yüz bin liraları buldu. Mesela o makineyi hibe destekten alanlar çok şanslı. Önümüzdeki dönemde de mutlaka olacaktır. Halihazırda devam eden hibe destekleri de var. Özellikle Ziraat Bankası'nın. Ben şimdi böyle bir şeye ihtiyacım olmadığı için araştırmadım ama e, bana ilçe tarımdaki veteriner hekimin tavsiyesi yani hızlı bir şekilde yirmi beş kovan ve üzerine çık, e, desteklerden sen de faydalan diye söylüyor. Arı bir aşk, arı bir hayat biliyorsunuz. Biz de inşallah olacağız. Şimdi sizi bu plakaları kovanlarımıza çakma görüntüleriyle baş başa bırakıp videoyu bitiriyorum. Umarım faydalı, bilgilendirici bir video olmuştur. Görüşmek üzere. Esen kalın.